İyi günler sevgili takipçilerimiz. Aydın'dan Hiz Sabitleme psa.com olarak Teknik Oto Dizayn Clio 5 aracımızın özelliklerini açtık. Aydın'da ilk uygulayan firmayız. Şimdi size birkaç tanesini gösterip diğerlerini yorumlar kısmında broşür olarak. Şu an hırsızlık alarmı görsel olarak. Selektörlerimiz, uzun farlarımız bu şekilde uzun kısa yanıp sönüyor. Açma tuşumuza bastığımızda söner. Zaten kumandaya kilitlediğimizde camlar kalkma vardı aracımızda. Açma tuşuna iki kere bastığımızda camları indirmemiz aktif oldu. Şöyle de görsel işleri gösterelim neler açıldığını. İsterseniz açılış logosunu Renault değil de RS falan değiştirebiliriz. Ben bu aracımıza tercih etmedik. Şu şekilde MySense bölüm var. Saat derece getirdik. Navigasyon işaretimiz, pusulamız. Tork HP bilgileri olmayan araçlar için. Sonra ekranımızda da şu şekilde offroad bilgisi. Sonra multisense bölümümüz Sport, Comfort, Eco olarak değişim yapabiliyoruz. Sisteme girdiğimizde ayarlara geldiğimizde sürüş yardımı, şu şekilde yorgunluk algılama, otoban fare sinyalimiz, yani sinyali verince otoyol modu, yani 1, 3, 5 değiştirebiliyoruz. Işık ve sileceklerde otomatik park sonrası aydınlatma var. Bu off, off yapıp önceden bu kolla çalışıyordu sade. Şimdi ekrandan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Tüm özellikleri sırasıyla broşür kısmından bakabilirsiniz. Bizleri takip etmeye devam edebilirsiniz.